Merhabalar, hoş geldiniz. Bu dersimizde btcturk borsasından Binance borsasına kripto para nasıl gönderilir? Yani Binance borsasında işlem yapmak istiyorsanız buraya para göndermeniz gerekiyor. Bunun için btcturk ya da Paribu gibi borsanız olması gerekiyor. btcturk uygulamasını gösteriyorum şu anda. Önce BtcTurk'e para gönderiyorsunuz, Türk lirası. Buradan bakın aşağıdan yatır çeke tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra yukarıdan yatıra tıklıyorsunuz. Buradan havale yapabiliyorsunuz. Bakın havale EFT diyor. Devam et diyorum. Buradan herhangi bankadan gönderiminizi yapın. Türk lirası hesabınıza yansıdığında varlıklarım diyorum. Burada Türk lirası gözükürse hesabınıza yansıdıysa daha sonra fiyatlar kısmına geliyorsunuz. Buradan Türk liranız ile dolar alıyorsunuz. USDT Try diyor mesela. USDT Try kısmına giriyorum. Buradan USDT al diyor arkadaşlar. USDT al'a geliyorum. Türk liranız ile kripto para alacaksınız. Yani dolar alacaksınız. Buradan mesela piyasa limiti seçili olsun. Şurası. Buraya kaç para göndereceksiniz? Buraya yazıyorsunuz. Ya da tamamını göndereceksiniz. %100'e tıklıyorsunuz ve bunu alıyorsunuz. Aldık diyelim. Sonra varlıklarım kısmına gelip kontrol ediyoruz. Burada Türk lirası gittiyse yerine şöyle USDT nerede? Şurada. <clears throat> USDT olarak yansıdıysa transfer işlemi gerçekleştirebilirsin. Şimdi transfer işlemi nasıl gerçekleştirilir? Yatır çek kısmına geliyorsunuz. Buradan transfer edeceğiniz için çek kısmına tıklıyorsunuz yukarıdan. Daha sonra buradan Tether USDT'yi seçiyorsunuz. Çünkü siz Türk liranızda USDT aldınız ya. O yüzden bunu seçin. Seçtikten sonra yukarıdaki Ağ kısmına dokunmayın. Sakın oralara dokunmayın. Burası bu şekilde varsayılan olarak seçili kalsın. Dokunmayın. Buradan çekim adresi istiyor. Lütfen işlem yapmak istediğiniz adresi seçin diyor. Buradan tıklıyorsunuz. Benim adresim bakın Binance kayıtlı benimkisi. Siz yeni adres, sizde olmaz bu. Siz yeni adres tanımlaya tıklarsınız. Kayıt adı diyor. Buraya Binance yazın. Binance borsasına göndereceğiniz için Binance yazın. Ya da buraya borsada yazabilirsiniz. Fark etmiyor. Orası önemli değil. Ama Binance yazabilirsiniz. Sizden adres istiyor. Hemen Binance uygulamanıza giriyorsunuz. Buradan cüzdan kısmına tıklıyorsunuz. Yukarıda yatırma diyor. Yani buraya yatırım yapacaksınız. Yatırmaya tıklıyorsunuz. Yukarıdaki arama kısmına, kutucuğuna USDT yazıyorsunuz. Bakın aşağıda USDT Tether çıktı. Ona tıklıyorsunuz.
Bakın size burada Ağ seç diyor. Bu Ağ seç kısmı gördüğünüz gibi varsayılan ERC20 olarak otomatik seçilmiş. Onlara sakın dokunmayın. Farklı bir şey seçmeyin. Daha sonra buradan adresi kopyalaya tıklıyorsunuz. Kopyaladım buradan. Geçiş yapıyorum btcturk borsasına. Buradan adres istemişti bize. Buraya yapıştırdım adresi ve tanımla diyorsunuz. Ben de tanımlı olduğu için bir daha tanımlayamıyorum. Tanımla diyorsunuz. Kapatıyorum. Buradan lütfen işlem yapmak istediğiniz adresi seçin diyor. Tanımladınız ya. Buradan adresi seçin. Buradan örneğin 1000 dolar mıydı? Aldınız. 1000 dolar yazın ya da buradaki artı seçeneğine tıklayın. Bütün hepsini yazar. Sonra buradan çekme isteği göndere tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra size mail adresinize mail gelir. Oradan onay veriyorsunuz. Onay verdikten sonra Binance hesabınıza şöyle cüzdan kısmına geleyim. Spot diyeyim yukarıdan. Şuradan. Bu hesabınıza 1000 dolar geçmiş olur. Yaklaşık 5 ila 20 dakika arasında transfer işlemi gerçekleşiyor. Geçtikten sonra burada zaten net değer BTC yazıyor. Altta dolar miktarı yazıyor. Ya da bak Türk lirası yazıyor şurada. Burada der ki işte 7500 TL hesabınıza geçti. Burada görünür zaten. Ya da şurada en üstte dolar olarak gözükür. USD Tether olarak. İşlem bu kadar basit arkadaşlar. Türk liranızı ne yaptınız? BtcTurk'ten dolara çevirdiniz. Doları da bu kripto para borsasına attınız. Oldukça kolay. Bir sonraki eğitim videosunda görüşürüz.